Merhaba dostlar, bugün domates sosu yapıyoruz. Dışarıda, havalar serin gittiği için dışarıda yapıyoruz. Mutfak robotundan domatesimizi çekeceğiz. Evet, domatesleri robota katıyoruz. Robottan çekerek püre haline getireceğiz. Bu şekilde püreleri bakır tavada, büyük tavada pişirerek konserve haline getireceğiz.
Ben dolma sardım. Tabii benim canım benim.
İçi kalaylı eski bakır tavalar.
Onun içinde mi ne gidecek sonra?
Bu şekilde kaynamaya başladı domates sosu. Sonra konservelere katıp mühürleyeceğiz. Kapatacağız kapaklarını. Bu domates soslarını biz genelde makarna için kullanıyoruz. Kardeşim Antalya'da bir otelde aşçılık yapıyor. Gastronomi mezunu. Çok güzel <laughs> makarna yapıyor. Yani başka güzel yemekler de yapıyor ama makarnayı çok seviyor. O yüzden ona özel olarak yapıyoruz bu sosu. Bu sosu makarnada sos olarak daha çok o şekilde kullanıyor kendisi. Bakalım. Yapmaya devam. Domates oldukça koyulaştı. Şu anda konserve olmaya hazır hale geldi. Sıcak bir şekilde konserve şişelerinin içine doldurmaya başlayacağız. Evet. Güzelce karıştırıyoruz. Bu biraz tehlikeli bir işlem. Eliniz yanmadan dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Biraz eldiven kullanabilirsiniz siz.
Benim annemin eli yanmazdı.
Aynen. Annem alışık olduğundan böyle yapıyor ama eldivenle de yapabilirsiniz. Plastik iş eldiveni gibi bir şey olabilir. Şimdi kapağını güzelce sıkı bir şekilde kapatmanız gerekiyor ki vakumlansın, hava almayacak hale gelsin. Annem güzel el beziyle temizledikten sonra güzelce sıktı. Bu şekilde işlem devam edecek. Küçük bir kaza atlattık. <laughs> Sıkıntı yok. Kendi bahçemizden çıkan domatesleri bu şekilde değerlendiriyoruz. Kış hazırlıkları <laughs> son hızıyla devam ediyor. Yapanlara kolay gelsin. Bizi takip edip videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz.